Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tarih Kralı. Bugün sizlerle değişik bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Futbol Savaşı, diğer adıyla yüz saat Savaşı. Yakın tarihin en ilginç ve komik ve en kısa savaşlarından biri. Evet, ekranda üç ülke görüyorsunuz. Şu gördüğünüz kırmızı ülke El Salvador. Şu gördüğünüz mavi El Salvador'dan beş kat ama yüzde elli daha az nüfusa sahip olan ülke Honduras. Şu gördüğünüz ise futbol savaşında Honduras'a uçak parçası, uçak malzemesi yardımı yapan ülke olan Nikaragua. Şimdi anlatacağım olayla ilgili resim bulamadığım için futbol savaşı ile ilgili genel resimleri göstermek istiyorum. Savaşın başlamadan önce asıl ilk gerginlik El Salvadorlu toprak ağaları ve işçilerinin Honduras'a göç etmesi oldu. Arkadaşlar, Honduras ve El Salvador. Honduras El Salvador'dan beş kat daha büyük ama El Salvador'a göre yüzde elli daha az nüfusa sahip bir ülke. Honduras'ta kilometre kare başına El Salvador'a göre daha az insan düşmektedir. El Salvador'da kilometre kare başına yüz altmış kişi düşmekte. El Salvadorlu göçmenler Honduras'a daha da çok gitmeye başladı ve gerginlikler bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başladı. bin dokuz yüz yetmiş FIFA Dünya Kupası yaklaşıyordu ve bu yüzden Honduras ve El Salvador iki e, takım maç yapacaklardı. Asıl gerginliği başlatan kişi Honduras Başkanı Arellano. Arellano'ydu ve o da El Salvadorlu göçmenleri ekonomideki düşüşten sorumlu tuttu ve gerginlikleri başlattı. Maç yapılacaktı ve Dünya Kupası için yapılacak olan seçme maçında geceleyin El Salvadorlu oyuncuların oteline Honduraslı oyuncular gelmiş ve orada bağırarak ses çıkarmışlar ve Honduras El Salvadorlu oyuncuların uyumalarını engellemişlerdi ve böylece maçı kazanmışlardı. Maçtan sonra El Salvadorlu bir kız intihar etti ve El Salvador hükümeti bu kızı kahraman ilan etti. Daha sonra bir daha maç yapıldı ve bu seferki maçta El Salvadorlular misilleme yaptı. Honduraslıların kaldığı Otele gitti ve ondan sonra orada ses çıkararak onların uyumasını engelledi ve maç başladı. Ve maçı El Salvadorlu oyuncular kazandı. Artık her şeyi Meksika'da, yani tarafsız bir yerde oynanacak maç belirleyecekti. Arkadaşlar, ikinci parça yakında gelecek. Bu parçada savaştan önceki olayları işledik. Hoşça kalın, tarihle kalın.